Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. dört Şubat Cuma günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Dostlarım dört Şubat için altı tane maç seçtim. Bu maçları sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, bugün için altı tane maç seçtim. İki, iki tanesinin daha oranları açılmadı. Yani bugüne, Cuma gününe özellikle canlıdan girmemiz daha doğru. Ee, ancak oynanabilir karşılaşmalar var. Hani bir kombin falan çıkartılabilir. Yine ben bir tane kombin çıkardım. Bu kombini de yine e, video arasında sizlerle paylaşacağım. Şimdi dostlar, geçen size söyledim. E, beğeniler bayağı düştü diye. O videoya bayağı güzel beğeniler gelmiş. Yine aynı şekilde bu videoya da e, güzel bir beğeni sayısı bekliyorum dostlarım. Çünkü gerçekten dediğim gibi emek veriyoruz, videoyu editliyoruz, hani video çekiyoruz, videoyu paylaşıyoruz sizlerle. Erken paylaşmak için bakın daha oranlar açılmamış. Biz sizle sizlere maç paylaşmaya çalışıyoruz. Hani dediğim gibi emeğe saygı için bir tane beğeniyi fazla görmeyin. Daha fazla uzatmadan maçlarıma geçmek istiyorum. Maçlara geçmeden önce de yine bir dakikanızı ayırıp aşağıdan kanala abone olmayı da unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum bunu. İlk maçımız Kayserispor Hatayspor maçıyla başlayalım. Saat sekizde başlayacak Spor Toto Süper Lig karşılaşması. Şimdi dostlar hemen iddaa oranlarını göstereyim. Ben her maçta göstermem iddaa oranlarını. Bana iddaa oranları farklı geldi bu maçta da. Eğer normal geliyorsa zaten hiç söylemiyorum ama böyle maçlarda iddaa oranları bana e, farklı gelirse ben direkt sizlere söylüyorum yani. Neden farklı olduğunu da sizlere açıklıyorum. Şimdi Kayseri'ye ev sahibi iki sıfır üç oran açmışlar. Deplasman Hatay'a iki altmış beş, beraberliği iki doksan beş. Hani bu maçı biraz beraberlik gibi gösteriyorlar. Maç beraberlik gibi gözüküyor. Ki kaldı ki e, yani benim de bu maç için düşüncem oranlar beraberliği gösteriyor. E, benim de bu maç için düşüncem bir birlik bir beraberlik. Ancak üçüncü gol gelir mi? Çünkü e, haftanın ilk maçı Süper Lig'de. Üçüncü gol gelir mi veya maç bir sıfırda kalır mı? Ondan korkuyorum. bir sıfırda kalması çok düşük bir ihtimal. Maç sıfır sıfır giderse belki son dakikalarda bir golle olur. Ancak ben e, gollerin gelmesini bekliyorum. Maç sıfır sıfır gitmez. Özellikle Hatayspor'un oynadığı futboldan dolayı. Hatayspor çok ters bir takım. Şöyle de göstereyim. Gidiyor Galatasaray kendi evinde dört iki yeniyor. Döndü gitti Alanya deplasmandan altı yedi. E, Rize ile kendi evinde berabere kaldı. Yani sonuç maçında ne kadar ters sonuçlar çıktığını görebilirsiniz zaten. Kayseri biraz dengeli bir takım Hatay'a e, göre.
Kasımpaşa üç bir mağlup oldular. Yani olabilir, deplasmandalar. Ee, Başak izledim ben. Kasımpaşa maçını da izledim. Kötü de oynamadılar. Kayseri kötü de oynamadı deplasmanda. Ee, Kasımpaşa'ya karşı. Kasımpaşa geldiğini attı sadece. Yani o, o yönde, bitiricilik yönünde şanslı, şanslıydılar. Ee, Kayseri Başakşehir maçı, orada da bir sıfır, orada bir farklı galibiyet aldılar. Başakşehir iyi gidiyordu. Ancak zaten Başakşehir'in bir yerde patlayacağı belliydi. Ee, o maç bu maçtı. Yani burada ben yine Kayseri'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ancak Kayseri'nin e, oranı yüksek açılmış. Benim gözümde. Kendi evinde Kayseri gibi bir takıma e, Hatay bu kadar e, değişik sonuçlar alırken bu kadar yüksek oran açılması bana değişik geldi. Ee, öncelikle bunu söyleyeyim. Bundan dolayı taraf bahsinden uzak durmanız gerektiğini söylemem gerekiyor. Benim burada sizlere önereceğim tercih öncelikle <clears throat> toplam gol iki üç bir seksenden. İnşallah maç bir sıfırda kalmaz. E, dörde beşe de gitmeyecektir bu maç. Bir takım iki bir, bir bir civarında biter bu maç. Belki üç sıfır. Hiç belli olmaz. üç sıfırda bitebilir bu maç. <clears throat> bir seksenden e, toplam gol aralığı bir, e, toplam gol aralığı iki üçü sizlere öneriyorum dostlar. Bu maçı fazla uzattım. Hemen geçelim. İkinci maçımız yine kendi ligimizde Konyaspor Giresun. Dostlar, Konya şu an Trabzon'un ardından ikinci sırada, Giresun ise şu an yirmi altı puanla on altıncı sırada yer alıyor. Ya Konya çok çok iyi top oynadığını söyleyemem. Yani aradan böyle çıkıp maçlarını kazanıyor. Maçlarını kazanıyor. Ee, şampiyon olur mu? Yani çok çok zor. Gerçekten çok zor. Konyaspor gibi bir takımın şampiyonu yaparlar mı? Bence çok zor. Ama hani dediğim gibi yine Trabzon eğer üç büyüklerden bir tanesi Trabzon'a yaklaşırsa, o korku sararsa biraz puan kaybı ile birlikte Konyaspor aradan çıkar, şampiyon olma şansı var. Onu öncelikle söyleyeyim. Ee, şampiyon olmak istiyorsan böyle maçları kazanmak zorundasın. Ancak ben Giresun'un bu can harbiyle, çünkü artık alttakilerle puan farkı iyice kapandı. Ee, Rize geliyor, Antalya geliyor ardından. Ee, Giresun zaten Galatasaray'ın bir üstünde Galatasaray var. Galatasaray'ın küme düşme gibi bir ihtimali yok. Yani böyle bir takımı küme düşürmezler. Yani Giresun da bunun farkında. Bu maçta ya kazanamasa bile, puan alamasa bile bir gol atar diye düşünüyorum. Bundan dolayı bir yetmiş yediden karşılıklı gol varı sizlere öneriyorum dostlarım.
Tek tercih olarak geçiyorum bu karşılaşmayı. Üçüncü karşılaşmamız Benfica e, iki Casa Pia maçı. Dostlar Portekiz ikinci liginde oynanacak bir karşılaşma. E, liderle ikincinin karşılaşması. İki takım da aynı puanda. E, bu maçı ne olur? Şimdi sizlere ilk maçın dört ikilik Casa Pia galibiyetiyle bittiğini söylemek istiyorum. Benfica kendi evinde bu maçı almak zorunda. Onu da söyleyeyim. Ee, biraz değişik bir maç bu. Ancak Benfica bu maçı kazanmak istiyorsa maçı biraz sakin oynatmak zorunda. Çünkü eğer hareketli oynanırsa bu maç Casa Pia'nın çok etkili ileride oyuncuları var. Ee, yani affetmezler. Söyleyeyim onu. Affetmezler. Zaten Casa Pia öyle çok gol atarak kazanan bir takım değil. Daha çok savunma yaparak kazanan bir takım. Kas, e, Benfica'nın bu maçı kazanmak istiyorsa biraz da maçı sakin başlaması lazım. Eğer bir gol yerse, bir kapanırsa Casa Pia, e, maçı kazanma ihtimalleri gerçekten çok düşük. Zaten yirmi maçta on bir gol e, yemeleri de bu dediğimi kanıtlıyor. Burada sizlere önereceğim tek tercih var. E, o da dostlar ilk yarı sıfır tercihidir. İlk yarı berabere biter. sıfır sıfır veya bir bir. Hani ilk golü Benfica atsa da Casa Pia karşılık verebilir. E, hızlı şeyle, e, kontra ataklarıyla karşılık verebilir. Bundan dolayı ilk yarı sıfırı sizlere önermek istiyorum. Veya Casa Pia atarsa Benfica bir şekilde bir, bir golü atar ve ilk yarı bir bir bitirir gibi geliyor. Yani siz de benim gibi düşünüyorsanız bu maçı da kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Üçüncü maçımız Hollanda Ligi'nde oynanacak Emmen Oss maçı. Dostlar şu an Emmen ikinci sırada. Volendam'ın hemen altında. Bir altında kırk sekiz puanla ikinci sırada yer alıyor. Topos ise e, şu an yirmi yedi puanla on ikinci sırada. Hiçbir amacı yok. Maçı burada Emmen şampiyonluğu oynuyor. Puan farkı şu an dört. Daha fazla açılmasını istemez diye düşünüyorum. Maçı kazanmak için elinden geleni yapar. Ancak bu maç üste de gider. Yani benim tercihlerim bu yönde. Yani üst isteyenler üst alır, isteyenler Emmen galibiyeti alabilir. E, bir buçuk üstünde Emmen galibiyeti de alabilirsiniz. Büyük ihtimalle oranları açılır dostlar. Bir diğer karşılaşmamız Hertha Berlin Bochum karşılaşması.
Dostlar hemen puan durumunu açayım. Ha burada da iddaa oranlarını hemen göstermek isteyeyim. Ee, şimdi Hertha Berlin'e bir doksan bir oran açmışlar. Deplasmana iki seksen beş, beraberliğe üç oran açmışlar. Bu kadar iki yakın takımın oranları <clears throat> bana göre oran farkı açık. Ha neden Hertha Berlin'e bir doksan bir oran açmışlar? Ee, Hertha Berlin Bochum'a göre bu ligde daha fazla tecrübesi olan, daha fazla e, bu ligde bulunan bir takım Bundesliga'da. E, bundan dolayı Hertha Berlin'e biraz daha yüksek oran açmışlar. Hertha Berlin Bochum'u yenebilir mi? Bence yener. bir doksan birden değerlendirebiliriz. Oranı bundan belki biraz da düşük açmışlardır. E, maç sonu biri. Ayrıca de karşılıklı gol varı. <clears throat> Eğer isteyenler karşılıklı gol var da alabilirler. Burada beklediğim bir üç birlik Hertha Berlin galibiyeti. Hertha Berlin zaten üç dört maçtır kötü gidiyor. Ee, o kötü gidişatına bir dur der diye düşünüyorum. Ve burada bir galibiyet artık alır diye tahmin ediyorum. Bu yönde de sizlere maç sonu biri tercihini verdim. Hemen reklama geçelim. Ve son maçımız Getafe Levante maçıyla başlayacağım. Bu maçı da fazla uzatmayacağım. Dostlar bu maç hareketli başlar. İlk yarıdan gol gelir. Neden? Ee, Getafe şu an yirmi iki puanla on altıncı. Levante artık hani son çırpınışları. Puanları aldı aldı. Özellikle Getafe şu an resmen kendi rakibi. Bundan da alamıyorsan ligde kalmayacaksın kardeşim. Alt lige gideceksin. Ee, hızlı başlayacaktır. Ya atacaktır ya yiyecektir. Bundan dolayı ilk yarı e, golü sizlere önermek istiyorum. İlk yarı sıfır buçuk gol üstün oranı bir kırk altı. Çok da güzel bir oranı var. İsterseniz bu tercihi de değerlendirebilirsiniz. Maçlarım bu şekilde dostlar. Hemen bir tane sizlere kombin vereyim. Getafe Levante maçına e, ilk yarı sıfır buçuk üst ve Konyaspor Giresun maçına karşılıklı gol var tercihlerini sizlere verelim. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Canlı tahminlerimizi de yine kanalda shorts kısmından bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.